Ama bazen aynı adam olmak daha zordur. Bazen hayat öyle yüklenir ki üstüne, durduğun yerde çatır çatır çatırdarsın.
Sen alışık değilsin tabii. Ama biz öyle evlerde büyüdük. Sizinkiler nereden?
Mert iyi çocuğa benziyor.
Ha, 10 numaradır. Keçi.
O da babası da pek seviyor seni.
Tabii canım. Ailem gibi oldular.
Ama annesiyle bir şey mi var?
Ha, o biraz uzak durur. Olur aile içinde öyle şeyler. Onun da bakacağız bir çaresine.
Mert abim varken dedi. Bir şey mi oldu abisine?
Ömer. Niye sordun?
İş alışkanlığı şeyi fark ettim. O onu söylerken yüzün düştü bir an. Tanıyor muydun?
Tabii canım. Kankamdı benim.
E ne oldu?
Çok kötü bir şey yaptı.
Ne gibi?
Yanlış adamlara güvendi. Onlar da canını yaktılar onun. Hapse düştü. Orada da öldü.
Sever miydin Ömer'i?
Çok. Çok severdi. Ben şimdi burada duruyorsam Ömer sayesindedir. Al. Al işte. Hadi be. Lastik patladı galiba.
Bazen öyle acır ki için, o acıyla değiştin sanırsın. Şimdi dersin, şimdi her şeyi yapabilirim artık.
Alır mısın şu anahtarı abi? Bu tamam galiba.
Alo. Yolda kaldık. Lastik patladı. Vallahi. Ha, yalan söylüyorsam. Ne yaramazdı ya Eyşan. Sevap kazanmaya gittim. Fakir fukaraya yardım filan. Sen daha tanımıyorsun Cengiz Atay'ı. Aslında ne iyi kalpli bir insandır o. Ha? Aa, evet, burada yanımda. Hayırdır? Ha. Ezel. Eyşan. Sana bir şey diyecekmiş.
Alo. Alo Ezel Bey.
Bir şey mi var?
Ezel Bey. Cengiz.
Alo. Yok, Cengiz'e bir el vermem gerekti. Özür dilerim.
Siz de bir girdiniz hayatımıza, vallahi sizsiz bir şey yapamaz olduk.
Benim şikayetim yok.
Vallahi kimsenin yok gibi görünüyor. Ben de o yüzden aradım zaten. Hafta sonu bahçede barbekü yapıyoruz. Biz bize. Bahar sizi de davet etmemi istedi.
Siz davet etmiyor musunuz?
Ben de ediyorum tabii.
O zaman gelirim. Görüşürüz.
Nasıl?
Dur bakalım. Daha yola yeni çıktık.
Fena kullanmıyorsun ha. Ama ben daha iyi kullanıyorum. Görüşürüz ortak.
Görüşürüz.
Bazen hayat seni öyle zorlar ki yeğenim. Yolun başında kimdin, onu unutursun.